Cümleten selamünaleyküm. Yalova'dan herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. otuz Temmuz iki bin yirmi iki. Sazlı erkeğimizi iki gündür uçuramıyoruz. Sıra gelmiyor maalesef. Zamandan ve kuşların biraz uçumu arttırmasından dolayı. Ee, bakalım bugün erken saatte yine geldik. Bu sefer bunu öncelik tanıdık. Ee, bakalım nasibimize ne varsa bir şeyler yapıyor kafasına göre. Hadi bismillah. Vallahi zor kaldırdık. İki günde hayvan bayağı ağırlaşmış. Bakalım nasibimize. otuz Temmuz. Evet, iki günde çok ağırlaşmış. otuz Temmuz iki bin yirmi iki.